Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة. Sadaka Resulullah. Değerli kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Yine böyle bir cuma günüydü. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem meşakkatli hicret yolculuğunun sonunda Medine'ye yaklaşmıştı. Ranuna denilen yere vardığında ise öğle vakti girmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem coşkuyla kendisini karşılamaya gelen müminlere orada hutbe irad etti ve ilk cuma namazını kıldırdı. Hicret esnasında gerçekleşen bu hadiseyle birlikte cuma günü Müslümanların bir araya geldikleri haftalık bayram günü olarak belirlenmiş oldu. Bizler de o günden beri her cuma büyük bir sevinç ve heyecan yaşıyoruz. Zira cuma günü haftalık dirilişimize vesile olan müstesna bir gündür. Gündelik meşgalelerden, dünyevi kaygılardan sıyrılıp Rabbimizin huzuruna duruşumuzun adıdır. Duaların geri çevrilmeyeceği bilinciyle Allah'a yakarışın kulluk ahdimizi yenilemenin vaktidir.
Aziz müminler, bugün yerine getirmemiz gereken en önemli sorumluluk cuma namazını eda etmektir. Hutbemin başında okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrı yapıldığında Allah'ı anmaya koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır. Rabbimizin bu ayetine gönülden bağlı müminler, dünyevi her türlü meşguliyeti terk ederek cuma namazına hazırlanır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alarak mümkünse gusleder, güzelce abdest alır, kıyafetinin temiz olmasına özen gösterir. Hoş kokular sürünür. Camiye vardığında ibadetin ruhuna uygun davranır. Safların düzgün olmasına riayet eder. Gürültü yapmaktan, kardeşlerini rahatsız etmekten kaçınır. Cuma hutbesini ibadet şuuruyla, sessizce ve can kulağıyla dinler. Zira hutbe cuma namazının bir şartıdır. Hutbe esnasında konuşmak, cep telefonuyla ya da başka şeylerle meşgul olmak, hutbenin özünden uzaklaşmaya ve sevabından mahrum kalmaya neden olur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ikazı gayet açıktır. Cuma günü imam hutbe okurken konuşan arkadaşına sus bile desen hatalı bir iş yapmış olursun. Kıymetli Müslümanlar, dinen geçerli bir mazereti olmadığı halde cuma namazını ihmal etmek büyük bir günahtır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda ümmetini şöyle uyarmaktadır. Her kim önemsemediğinden dolayı cuma namazını 3 defa terk ederse kalbi mühürlenir. Öyleyse güneşin doğduğu en hayırlı gün olan cumanın feyiz ve bereketinden istifade edelim. Bugünü hep birlikte Allah'ı anıp ona ibadet etmeye, kardeşlik bağlarımızı güçlendirmeye vesile kılalım. Çocuklarımızı sevgiyle cuma namazına alıştıralım. Gençlerimizi cumanın huzuruyla buluşturalım. Asr-ı saadette olduğu gibi her cuma ailece camiye koşalım. Hutbemi sevgili Peygamberimizin şu hadisiyle bitiriyorum. Kim güzelce abdest alır, cumaya gelir ve hutbeyi can kulağıyla dinlerse, o cuma ile gelecek cuma arasındaki günahları affolunur.
Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahu azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi hamdel kamilin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyihi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda an arba'atil hulefâ. Seyyidina Ebi Bekrin ve Umar ve Uthman ve Ali zevi's sıdkı vel vefâ. Ve bakiyetel aşeretil mübeşşereti ve âli beytil Mustafa. Ve anil ansari vel muhacirin ve tabi'in ila yevmil ceza. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat. El ahyâi minhum vel emvât. İnneke semî'un qarîbun mucîbud da'vat. Allahümme eyyid kelimetel hakki ve'd-din. Allahümme ansur el-İslam vel muslimin ve a'izzel İslam alel kuffâri ya Rabbel âlemin. Birahmetike ya erhamer rahimin. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve yakın akrabaya yardım etmeyi emreder. Hayasızlıktan, fenalıktan ve kötülükten men eder. Düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor.